Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cambar büyüsü yapılmış bir kişinin üzerindeki cambar büyüsünün etkilerinin kalkması için olan küçük bir işlem anlatıyorum. Bu yazdığımız kağıdın altına şimdi çizgi koyuyoruz. Çizgi koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. yirmi yirmi beş gün içinde sonucunu görüyoruz. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirler. Orada yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Takip eden herkese bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere yumurta büyüsünü anlatıyorum. Yumurta büyüsü aile yüzünden yapılan büyüdür. Ailenizde sıkıntı, problem ve olumsuzlukları delalet etmesi için yapılan bir büyü. Bunu bozmanız için yapılacak olan işlem burada yazıyorum. Aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. İşlem on on beş gün içinde etkisini gösterecektir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmak. Ve tek şartımız da bizi takip etmeniz. Hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeyenlere bakmıyoruz. Allah'a emanet olun.